Günaydın Serpil Alparslan, iyi yayınlar diyelim. Her gün yüzde yetmişti, bugün yüzde altmış yedi ama görünen o ki yine yüzde yetmiş, yüzde yetmiş beş oranında bir e, görünüme sahip İstanbul trafiği. Bizler şu anda kameraman İlaydın Bilir ile birlikte Mecidiyeköy'deyiz. Saatlerimiz sekiz buçuğu gösteriyor ve dediğimiz gibi şu anda trafik yoğunluğu yüzde altmış yedi ve arkamda da görmüş olduğunuz gibi adım adım ilerleyen araçlar ve her dakikada bu araçların hem sayısı hem de trafiği daha da arttığını söyleyebiliriz. Şimdi İlaydın Bilir size görüntüleri aktaracak. on beş Temmuz Şehitler Köprüsü, Fatih Sultan Mehmet Köprüsü ile Avrasya Tüneli ve buralara bağlanan yollarda da araçlar güçlükle ilerliyor. Avrupa yakası D yüz karayolunda Beylikdüzü'nden başlayan trafik Avcılar, Küçükçekmece, Bakırköy, Cevizlibağ, Haliç Köprüsü, Mecidiyeköy ve Zincirlikuyu'ya kadar da aynı şekilde devam ediyor. Şunu ifade edelim. Yaklaşık on dakika önce Avcılar'da bir kaza yaşandı ve sağ şerit tamamen trafiğe kapatıldı. Tabii bunun da etkisi büyük oluyor. Kazaların trafiğe etkisi. Anadolu yakasında Kartal, Maltepe ve Kadıköy mevkilerinde araçlar ağır ağır ilerlerken köprü ayrım ve kavşaklarda da yoğunluk oluştuğunu söyleyebilirim. Şu anda da görmüş olduğunuz gibi araçlar adım adım ilerliyor. Bazen de durma e, noktasına kadar da geldiğini belirtmiş olalım. Tem otoyolu Edirne istikametinde trafikte yoğunluk Sultanbeyli'den Ataşehir'e kadar uzanırken Ankara yönünde ise Ataşehir, Samandıra, Sultanbeyli ve Tuzla mevkilerinde araçlar güçlükle seyrediyor. Mecidiyeköy'deyiz şu anda ve burada da aslında bağlantı yollarında da trafiğin ciddi şekilde yoğunluk oluştuğunu söylemek mümkün. Zaten şu anda İlaydın Bilir size o görüntüleri de aktarıyor. Sabah saatlerinde iş ve okullarına gitmek isteyen vatandaşlar arasında metrobüs, otobüs, metro ve tramvay istasyonlarında da yoğunluk oluşturduğunu söyleyebiliriz. Yani İstanbul şu an trafik açısından dev bir bekleme salonu olduğunu söylemek mümkün ve şu anda haritama bakıyorum, yüzde altmış sekizi oldu trafik oranı, yüzde altmış yedi idi, yüzde altmış sekiz oldu ve her dakikada daha da artıyor. Şunu ifade edelim. Tem otoyolu, ana arterler, mahalleler, caddeler, sokaklar trafik manzarasıyla aslında buralarda karşılaşmak mümkün. İstanbul'ya biz şunu söyleyelim. Sahil yollarında, e, sahil yollarına yakın e, ana arterlerden aslında şu anda baktığımızda trafiğin daha seyrek olduğunu söylemek mümkün. Oradan da iş yerlerine, okullarına e, gitme imkanı sağlayabilirler. Çünkü şu anda ciddi oranda sabah saatlerinden itibaren saat altıda başlıyor aslında trafik. Saat on bir on ikiye kadar İstanbul'da taram-, tamamen bir trafik keşmekeşi hakim, bir ara veriyor iki üç saat ve daha sonra ikide başlıyor. Akşam saat dokuza kadar yine o trafik yoğunluğunu e, görmek mümkün diyelim ve sözü yeniden bu noktadan haberin merkezine bırakalım.